Vallahi sevgili arkadaşlar, sıralamayı kafama göre yapmıyorum. Nereye denk gelirsem, neresi rahat görürsem, neresi boş görürsem oraya dalıyorum. Az önce B M W standına gittim. Bir kalabalık var, daha açılışları var, daha lansmanları vardı. O yüzden oradan vazgeçtim. Dolaşırken hemen arkamda görmüş olduğunuz Yamaha standına denk geldim ve aslında Yamaha bu sene beni şaşırtacak yenilikler yaptı. Ee, çok fazla yeniliği var. Euro beş Plus güncellemesiyle çok fazla yeniliği var. O yüzden hızlıca içeri gireyim. Yamaha standındaki yenilikleri sizlere göstermeye çalışayım, anlatmaya çalışayım nacizane. Fakat şuradan girmek isterim konuya. Yamaha'da ben bir motosiklet alacak olsam Yamaha markalı alacağım ilk modeli size söyleyeyim. Oradan başlayacağım zaten. Yamaha Tracer dokuz G T Plus. Hop çeviriyorum efendim. Bakın. Bu motosiklet Euro beş Plus ile birlikte artık tamamen güncellendi ve tamamen farklı bir hale geldi diyebilirim aslında. Şöyle ön fardan başlayalım. Efendim normalde zaten şu kafa varken altına bu Matrix far dedikleri far sistemini yerleştirmişler. Hem burada böyle bir far sistemi var hem de burada var böyle viraj farları, böyle yamuklu yumuklu, bak dikkat edin, farkında mısınız? Hem de onun altına var, yani bir, iki, üç, e, toplamda altı tane daha far yerleştirilmiş bu motosikletin altına gördüğüm kadarıyla. Bana biraz şeyi anımsattı. Bu Yamaha Eluder'lar vardı ya, hani yurt dışında Amerika'da biz de bir bölüm yapmıştık onunla ilgili. Biraz böyle Amerikan eski klasik arabalarının tasarımını veya ne bileyim Ford Mustang'i falan o tarz bir şeyi anımsatıyor bana ama tam olarak adını konduramıyorum. Tasarım gerçekten dikkat çekici olmuş. Bilmiyorum, herkes için renkler, zevkler farklı ama ben beğendim. Net olarak söyleyebilirim bunu. Özellikle otomatik vites özelliği var ki bu motosiklette var mı bakıyorum. Evet, debriyajımız yok farkındaysanız. Ee, şuradaki eksi ve buradaki artı tuşlarından otomatik olarak vitesi değiştirebiliyorsunuz artık. Yani ben abi otomatik vites seviyorum ama işte sadece Honda'da var veya scooter'larda var diyenler için otomatik vitesli bir versiyonu var. Tabii ki sadece hepsi otomatik olacak diye bir şart yok. Bütün Tracer serileri, bütün motosikletlerin otomatik veya otomatik olmayan versiyonları olacak. Bunun altını çizmiş olalım. G T Plus zaten Yamaha'nın en üst seviye motosikletini temsil ederken radar sistemi de varken bir de kör nokta uyarı sistemi eklenmiş buna. Şu arkada görmüş olduğunuz ki hani bizim Ducati'lerden bildiğimiz, benim motosikletimde de var olan kör nokta uyarı sistemi. Yani şu aynada kör noktanıza bir araç geldiğinde buradan sizi uyaran, aynaya entegre edilmiş farkındaysanız içine küçük bir işaret olarak buradan sizi uyaran kör nokta uyarı sistemi entegre edilmiş. Aynı zamanda bu gösterge paneli Garmin navigasyonlu yedi inç. Burada açığı yok. Açığı var mı? Şöyle bir etrafımda bakayım. Ha şurada var, evet. Tracer dokuz G T üzerinde bir ekran var. Efendim ekranda yenilikler yapılmış. Garmin navigasyonlu navigatör olarak kullanabiliyorsunuz. Bluetooth bağlantısı vesaire. Aynı zamanda şu joystick sistemini göstereyim ki bu mutluluk çubuğu biliyorsunuz. Bu mutlu eder yani kullanıcısını. Bu joystick de bu motor üzerine eklenmiş. Bu G T versiyonu, G T versiyonu ile G T Plus versiyonu arasındaki farklar ise elektronik süspansiyon konusu. Bunda bakın Manuel süspansiyon var, ayarlanabilir manuel. Şöyle ön cam mekanizmasını da göstereyim, bakın buradan böyle Ducati'lerin sistemini kullanmış. Ducati'de var olan bir sistem bu. Buradan basıp aşağı yukarı hareket. Normal Tracer dokuzlarda bu manuel gelirken Tracer dokuz G T Plus'ta elektronik olarak geliyor. Böyle bir fark var. Aynı zamanda G T Plus'larda full versiyon olarak geliyor. Yani işte çantaları, bilmem neleri, konfor serisi, şusu busu. Şurada çekim var. Çekimden dolayı şey yapamadım. Bu çekimden dolayı gösteremedim ama şöyle yaklaşalım. G T Plus üzerinde anlatmaya çalışayım. Aynı zamanda G T Plus üzerinde ısıtmalı elcik ve lastik basınç göstergeleri de standart olarak geliyor diye biliyorum. Yani aslında motor bloğunda çok büyük böyle revizeler yok, değişiklikler yok ama tasarım değişmiş, elektronikler eklenmiş, elektronik olarak kontrol edilebilen işte, e, süspansiyonları, ön camı vesaire gibi özelliklerle Tracer dokuz G T Plus ve şu kırmızı renkli Tracer dokuz. Bakın şöyle bir Tracer dokuz var. Bu renkte Nardo Grey. Efendim kırmızı renkli bir Tracer dokuz var. Efendim G T Plus versiyonu burada. Mavi ve gri renklerin armoni haline getirildiği, konfor seleye dikkat, çantalara dikkat. Efendim buraya geliyorum. Böyle bir mat beyaz rengi var. dokuz G T imiş bu. Buraya geliyorum, yine dokuzun kırmızısı var. Şuraya dönüyorum, mat bir siyah renk görüyorum. Yine Tracer dokuz G T'nin mat renkli bir versiyonu burada. Buraya dönüyorum. Burada da yine dokuzun G T'si var efendim. Gri rengin matını kullandıkları bir rengi var. Yani renk armonisi oldukça fazla. Tasarımlar aynı. Fakat üzerindeki ele-, elektroniklerle, süspansiyonla, camla, elcik ısıtma, lastik basınç göstergesiyle birbirinden ayrılıyor. Ben alacak olsam G T Plus'ı alırım. <laughs> Hakikaten çok güzel. Tabii üç silindirli o C P üç motor bloğunu kullanan versiyonlar. Yamaha'nın Tracer serisi. Bakalım şimdi başka ne yenilikler var. Tracer tarafı böyleydi. Touring tarafı böyleydi. Gelin bakalım başka iki bin yirmi beşte Yamaha ne yenilikler yapmış, birlikte görelim. Efendim bu taraf Yamaha'nın tamamen M T modellerini sergilediği bir taraf olmuş. Tamamen M T var burada. Bu tarafta da R serisi var. M T ile başlayalım. Şimdi şunu söylemeden de başlamak istemem. M T serisinin tasarımlarını beğenmediğimi benim izleyicilerim bilir. Her seferinde de bunu söylüyorum. Biraz daha böyle gençlere odaklı, gençlerin seveceği tasarımlara odaklandılar son yıllarda ve var olan M T'lerin tasarımlarını bozdular diye düşünüyorum. Ama bu tasarımları beğenenler de var. Şimdi şöyle göstereyim. Efendim M T on'la başlayalım. Yani şu tasarım beğenilir. M T onun tasarımı güzel, albenili. Şöyle gösterelim. S P versiyonu. iki bin yirmi beşte bir değişiklik yok. Euro beş Plus'a uydurmuşlar. Burada M T dokuz S P var. Şu tasarım, bahsettiğim tasarım bu. Sevenler çok bu far yapısını, bu tasarımı sevenler gerçekten çok. Ben sevmediğimi söyleyeyim. Herkes sevecek diye de bir şart yok. Efendim gelelim arkada M T dokuzun şu rengine.
Efendim yeni bir renk diye düşünüyorum M T dokuz için. Hemen yan tarafa geliyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum. Burada da yine M T dokuzun otomatik vitesli olan bir versiyonu var. Yamaha otomatik vites sistemini birçok modeline, yani hemen hemen her modeline herhalde otomatik otomatik olmayan diye e, ayıracak. Hani şey gibi düşünün, A B S'li A B S'sizler vardı eskiden, hatırlar mısınız bilmiyorum. Otomatik otomatik olmayan diye gidecek. Evet, biraz kalabalık var ama ben sizi M T yedi tarafına getirdim. M T dokuzla hemen hemen aynı tasarıma sahip olmuş farkındaysanız. Daha önce biraz daha farklıydı. Şu far yoktu diye hatırlıyorum. Bu üst tarafa bu farı eklemişler. M T dokuza benzeyen bir M T yedi. Şimdi geliyorum efendim. Çekim olmayan bir yere, kalabalık olmayan bir yere gelmeye çalışıyorum. Farkındaysanız bir genç babasıyla birlikte bakıyor. Artçısı için sevgilisini arkasına atabilir miyim sevgilimi diye bakıyor. Kalabalık içerisinde mecburen yapacağım. Yapacak bir şey yok. E, evet, hah, buldum, tamam. Hatta aksesuarlı bir M T yedi buldum. Boş olan, üzerinde birinin oturmadı. Efendim zaten az önce bahsettim, tasarım yeni, far tasarımı yeni. Çizgilerin, hatların da yeni olduğu söyleniyor. Bunun haricinde de aslında elektronik olarak, yani teknolojik olarak geliştirmeler var. Bunlardan bir tanesi, şöyle göstereyim, yukarı doğru çıkayım. Açık değil ama gösterge paneli tamamen yeni. Yıllardır biliyorsunuz M T yedi hep böyle övey evlat gibi hesap makinesinden boz-, bozma gösterge paneli vardı. Artık renkli bir T F T ekran koymuşlar. Elektronik gaz kontrolü var. Bu sayede de sürüş modları var. Evet, M T yedide sürüş modu yıllardır yapılmayan şeyi nihayet yapmışlar. Tabii bu mutluluk çubuğu olan joystick'i yine aynı şekilde Yamaha'nın yeni joystick'i biraz oynuyor, iyi sıkamamışlar. Ee, buraya eklemişler. Bu joystick'le birlikte hem sürüş modlarını hem navigatörü, e, Bluetooth'u, traction control, A B S özelliklerini buradan kontrol edebildiğinizi söylüyorlar. Bir de şunu göstereyim efendim. Şuradaki boşluklar için akustik amplifikasyon diyorlar sevgili arkadaşlar. Yani bir hoparlör sistemi. Ne hoparlörü diyeceksiniz? Efendim M T serisi biliyorsunuz torkuyla, motor bloğuyla falan meşhur. E, motordan aldığı sesi buradan sürücüsüne versin, daha coşkulu kullansın diye buraları özellikle açık bırakmışlar ki motorun gücünü, torkunu buradan sürücü hissedebilsin diye. Bu özellik iki bin yirmi beşte M T yediye eklenmiş. Efendim burada bir saptırıcı görüyorsunuz ki bu standart gelmiyor. Bu bir aksesuardır diye tahmin ediyorum. Burada farklı bir seri görüyorsunuz, standart gelmiyor. Yine, e, sonradan eklenen bir aksesuardır diye tahmin ediyorum. Yani gösterebileceğim, söyleyebileceğim bu, herkes M T yediye bak, ha, şurası boşaldı, buraya geleyim. Yani söyleyebileceğim M T yedi serisi, e, görsel olarak yenilenmiş, e, biraz böyle yüklerini atmış, daha böyle gençleşmiş. Elektronik olarak da günümüz ça-, çağımızın ihtiyaçlarını karşılayacak elektronik gaz kontrolü, cruise kontrol, işte gösterge paneli, Bluetooth bağlantısı vesaire özelliklerine sahip olmuş. Aynı zamanda da otomatik vites versiyonu da var ama burada göremedim.
Evet, var mı? Evet, şu. Şu versiyonu otomatik vitesli. Yani artık A B S'li A B S'siz satılıyordu eskiden. Şimdi Yamaha otomatik otomatik olmayan diye satacak diye tahmin ediyorum. Bir de şu sinyalleri falan da göstereyim sevgili arkadaşlar. Bunlar önemli detaylar. Eskiden hani hep böyle sinyal kalitesinden düşer, oradan buradan düşerdi ya. Doldurmuş yani Yamaha yarışta ben de varım demiş. M T serisinde M T yedisi Yamaha'nın iki bin yirmi beşteki yeniliklerinden. Burada da hızlıca göstereyim, yeni otomatik vites sistemini hızlıca bir simüle etmişler. Vites birdeyken ikiye geçerken nasıl değiştiğini görmemiz açısından bakın ikiye geçerken otomatikleştirilmiş bir şanzıman sistemi olduğunu, yani aslında evet manuel geçiriyor ama elektronik olarak kontrol edilebilen otomatikleştirilmiş bir şanzıman sistemi olduğunu burada nasıl çalıştığını da gösteriyor. Tabii ben kullanmadım, bilmiyorum hissini, geçişlerini, geçerken etkisi var mı, ileri geri hareket ediyor mu, devirleri nasıl değiştiriyor, devirleri kontrol altında bulunabiliyor muyuz, geçmesini isteyebiliyor muyuz, deviri yukarı taşıyabiliyor muyuz vesaire. Bunları tabii eğer kullanabilirsem, test edebilirsem o zaman anlarım ve sizlere anlatmaya çalışırım. Burada da efendim M T yirmi beş olarak bildiğimiz, burada üç olarak geçen modellerin yeni renklerini burada sıralamışlar. Şimdi efendim M T serisinde de M T yedi yeni demiştim. Gelelim R serisine. R tarafında da oldukça fazla yeniliği var. Aslında Yamaha'nın bu seneki en büyük yeniliği bence şey, otomatik vitese geçiyor olması ki büyük bir olay bence sevgili arkadaşlar. Honda yıllarca ekmeğini yedi bu işin. Artık birçok motosiklet markası gelecek otomatiklerde diye düşünerekten otomatik sisteme geçmeye başladı. Yamaha bence artık bir atak zamanına döndü. Hani hep böyle bir düşüşteydi, hep böyle hani hiçbir yenilik, doğru düzgün güncelleme yapmadan tasarımları bozarak geliyordu ya. Sanki bu sene iyi hazırlanmış gibi geldi bana. Dönüyorum efendim. Her motoru delen, her motorla yarışta kazanan, hiçbir motorda, <laughs> hiçbir motorun geçemediği R yirmi beş. Efendim tabii burada R üç olarak geçiyor. Bize yirmi beş iki yüz elli C C'lik versiyonu geliyor. Farkındaysanız tasarım değişmiş, daha böyle güzelleşmiş. Ortaya böyle tek mercekli bir far koymuşlar. Yanlara gündüz farları koymuşlar ve e, hatlar, çizgilerde de böyle ufak tefek değişiklikler var gibi böyle bu hava girişlerinde vesaire. Yani yeni bir R yirmi beşimiz var artık. Bu yeni tasarım için R dokuzdan ilham alan yeni tasarım diye belirtmişler, yazmışlar yani. Daha ince bir tasarım olduğu söyleniyor ki zaten az önce ben de önden baktığımda fark ettim. Daha sanki kalıplıydı. Biraz kalıbı düşmüş gibi daha ince bir tasarıma sahip. Yeni kaydırmalı debriyaj sistemi varmış sevgili arkadaşlar. Kaydırmalı debriyaj daha önce yoktu herhalde ki benim test ettiğim dönemdedir o herhalde. Artık kaydırmalı yeni bir debriyaj sistemi kullanıyormuş. Gösterge paneli değişmemiş ama farkındaysanız var olan gösterge paneli. Kontrolleri yine burada üzerinde. Ee, bu tarafta değişen bir şey olmamış. Aslında bilgileri okurken gösterge panelinin değiştiği yazıyordu ama burada maalesef değişmiş bir gösterge paneli göremedim. Efendim yeni R yirmi beş, yani buradaki R üç böyle. Şöyle yandan da göstereyim size.
Şöyle göstereyim. Güzel olmuş bence. Güzel görünüyor. Yanında da R yüz yirmi beş var. Bu da hani başlangıç sınıfı, ehliyet sınıfı yetersizliğinden dolayı yüz yirmi beşlik versiyonunu almak isteyenler için ki Türkiye'de çok getirmiyorlar veya getirseler de çok talep görmüyor diye aklımda kalmış. Niye öyle kaldıysa bilemiyorum. Şu sinyallere dikkatinizi çekeyim. Burada biraz fiyat politikası uygulanıyor biliyorsunuz yüz yirmi beşlik versiyonlarında. Burada ise böyle güzel sinyaller, kaliteli malzeme ile donatılmış. Gelelim arkaya. Burada ne var? R yüz yirmi beşin siyah renklisi var. Bu da güzel ciks duruyor. Böyle. Bu tarafta R yedi var. Evet. Standart o bildiğimiz M T yedi bloğuyla yapılmış belki beşinci belki altıncı model. Günlük kullanımlı süper sport hedefli, amaçlı. Süper, yani günlük kullanımlı bir süper sport. Uzatmayayım, yaydırmayayım cümleleri. M T yedi bloğu kullanan R yedi zaten tanıtılmıştı. Gelelim arka taraflara doğru gidelim. Evet efendim, insanlar fotoğraf çektiriyorlar bol bol. Bu sene Yamaha'ya ilgi oldukça fazla. Bugün basın günü olmasına rağmen, halka açık olmayan bir gün olmasına rağmen oldukça fazla yenilikleri insanlar görmek istiyor. Çeviriyorum kameramı. R dokuz iki bin yirmi beşte Yamaha'nın yeniliklerinden bir tanesi. Yeni bir modeli. Daha önce R yedi vardı hatırlarsanız, M T yedi bloğuyla üretilmiş olan R yediden sonra bir de R dokuz modeli geldi. MotoGP kanatlarından esinlenen kanat sistemi var farkındaysanız. Şöyle göstereyim aralardan. Tam böyle kanat gibi değil de kanadı alttan da tamamlamış. Şuradan önden göstereyim, hatta size şu taraftan göstereyim. Şöyle siyah modeli üzerinde göstereyim. Kanatların farkındasınız R dokuz üzerinde. Böyle yanlardaki farı ve ortadaki merceği gerçekten güzel görünüyor. Tasarım olarak ben beğendim. Harbiden diri bir süper sport gibi duruyor. Bir de Kayaba'nın süspansiyonlarını özellikle belirtmişler. Özel bir e, süspansiyon olarak özelliklerini de yazmışlar. Yeni bir kaymaz sele sistemi kullandıklarından bahsetmişler burada. Evet, kaydırmayan bir sele. Elimle de dokunmuş oldum. Gösterge paneli tarafına geliyorum. Yamaha'nın yeni gösterge paneli. Birçok modeline koyduğu gösterge paneli, Bluetooth'lu vesaire. Burada da yine mutluluk çubuğu olan joystick sistemini buraya entegre etmişler. Burada yine cruise kontrolü, modları değiştirebileceğiniz, menüye girebileceğiniz özellikler var. Burada Kayaba süspansiyonunun ayarlarına özellikle dikkat edelim. Önden preload ayarlarının yapılabildiği, buradan ayarlanabildiği bir gösterge paneli. Fakat şuradaki şu detaylara dikkat çekeyim. Şunları saklayamamışlar ya. Bu çok hoşuma gitmedi ama çok mühim mi? Çok mühim değil. Ama saklasalarmış güzel olurmuş. Tabii elektronik gaz kontrollü modları olan bir motosiklet bu. Şöyle üstten de göstereyim. Deposu oldukça geniş. Kavraması güzeldir yani bunu. Belli. Bu böyle dizin üstüne çıkar şu depo. Güzel bir hissiyat verir, bu belli. Böyle bir gösterge paneli koymuşlar. Hemen arka tarafa doğru gelelim. Yine arkada da ayarlanabilir süspansiyonları var. Akrapovic'in bir e, egzozunu koymuşlar. Motor bloğu böyle görünüyor. Bir de tabii Euro beş Plus'la birlikte firmalar Bu elektronik gaz kontrolü hassasiyeti üzerine çok durmuşlar. Çünkü Euro beş Plus büyük ihtimalle motosikletlerin, bu modellerin elektronik gaz kontrolünde sıkıntı yaratıyor diye tahmin ediyorum. Hepsi özellikle bunu belirtmiş. Bu arada sinyallerde, aynalarda bunu da göstereyim. Bunu çok seven var veya hiç sevmeyen var. Motor sekiz yüz doksan C C, yüz on dokuz beygir, doksan üç Newton metre tork üretebilen bir motosiklet. Süper sport motosiklet R dokuz. Yorumlarınıza muhtaç. Bekliyoruz yorumlarınızı. Efendim R tarafından çıkmadan şu R biri de göstereyim. Bu R birde de güncellemeler olmuş. Euro beş Plus'la birlikte şu kanatlara dikkatinizi çekeyim. Yine MotoGP'den etkilenen kanatçıklar, karbon kanatlar koymuşlar buraya. R birde böyle bir güncelleme var. Bir de ön tarafına bakalım. Görsel olarak bir değişiklik var mı? Evet, kanatlarla bir... Yo, görsel olarak sanki aynı gibi ama kanatlar işi tamamen değiştirmiş. Farklı bir boyuta taşımış. Kayaba süspansiyonlardan yine bahsetmişler ki bu süspansiyonların özel olduğundan bahsediyorlar. Yukarıda yine aynı şekilde kompresyon, e, preload ayarlarını yapabileceğiniz bir e, süspansiyon sistemi. Gösterge paneli biraz küçük R birde ve kontrol tuşları maalesef eski sistem, yenilememişler diye düşünüyorum. Yani bir takım yenilemeler, güncellemeler var ama hepsine aynı anda bir, birden gösterge paneli revizesi yapmamışlar. Yine kaymaz sele koymuşlar. Yine yüksek verimli emme e, valfleri diyorlar. E, normalde iki yüz beygir üretebilen bir motosiklet sevgili arkadaşlar. Bu performansını arttırmak için emme valflerinde bir takım değişiklikler, değişiklikler, revizeler yapmışlar. Yine Euro beş Plus'a uyarken e, elektronik gaz kontrolü ile ilgili revizelerin özellikle altını çiziyorlar. Çünkü Euro beş Plus tahminim e, gaz kontrolü konusunda olumsuz anlamda tepkimeye sebep oluyor. Bütün motosiklet markaları, hemen hemen bütün motosiklet markaları bu elektronik gaz kontrolünün revizesiyle ilgili bilgiler yazıyorlar. Orada bir demek ki bir revize gerekiyor. Yani daha hassasiyetinin arttırıldığını yazmışlar. R tarafından da çıkıyorum. Şimdi Adventure tarafına gideyim. Enduro tarafına pardon. Tabii şimdi göstermedin demeyin diye yanından geçerken de göstereyim. Yamaha Tracer yedilerde bir değişiklik yok diye biliyorum iki bin yirmi beşte. Evet, Euro beş Plus'a uydurulmuş ama aynı şekilde geliyor diye biliyorum. Ee, fakat Tenere yedi yüzlerde bir değişiklik var. Hemen geliyoruz. Efendim şurayı göstereyim. Bakın farkında mısınız? Adamlar ışıklarıyla birlikte gelmişler çekim için. Ben elimde tek kamerayla geldim. İşte D J I'nin Osmo'suyla çekiyorum şu anda. Tek kamerayla aralara girip çekmeye çalışıyorum. Adamlar kameramanı, asistanı, ışıkçısı, boomcusu öyle geliyorlar abi maalesef. Şimdi efendim yeni Tenere yedi yüzü görüyorsunuz. Yeni derken nesi yeni? Şöyle zaten bakışları gördüğünüz zaman anlarsınız büyük ihtimalle. Farlar değişmiş, böyle mercekli farlar. Daha önce de mercekliydi ama biraz daha farklı bir hale getirilmiş ve bakışı daha böyle e, ben iyi bir motorum hissiyatına kavuşmuş bence. Basitlikten biraz daha üst seviyeye çıkmış diye düşünüyorum. Bu far tasarımıyla, kafa tasarımıyla birlikte.
Diğer yapılan bir değişiklik ise efendim depo biraz öne ve aşağı çekilmiş diyorlar. Dengeyi daha iyi, yani denge merkezi yukarıda olan bir motosikleti biraz daha dengeli hale getirebilmek için ki K T M'lerden aklınıza gelsin. Depoları aşağıya çekmişti hep Enduro tarafında. Yamaha Tenere'de oradan gelen şike-, müşterilerden gelen şikayetler üzerine depoyu biraz öne biraz da aşağı çektik diyorlar. Etkisi nasıl olur bilemiyorum tabii ki. Bunu kullanmak lazım. Eskisiyle kıyaslamak lazım. Yeni sele tasarımı da bu şekilde. Yine tekli sele var burada ve daha böyle ince, daha böyle iyi bir sele gibi görünüyor. Nasıl sürüş modları var onları bilemiyoruz ama şu mutluluk çubuğu olan joystick'i burada gördüğüm için mutluyum. Bu daha kullanışlı, kolay. Bir de bu gösterge paneli değişmiş diye düşünüyorum. Şunlar var mıydı hatırlayamıyorum. <laughs> Kusura bakmayın ne olur. Hepsini hatırlamam imkan yok. Çok da kullandığım bir motor olmadığı için hakim oldum. Gösterge paneli de yeni diyelim hadi. Şu joystick sistemi de bu yeni gösterge paneline eklenmiş. Kullanımı daha kolay hale gelmiş. Bir de yeni debriyaj kapağından bahsetmişler sevgili arkadaşlar. Şu debriyaj kapağı eskiden daha dışarıdaymış. Sürücüyü rahatsız ediyormuş bu ayak peklerine koyduğu zaman. Bunu hem böyle içeri geçirmişler, yeniden tasarlamışlar, öyle diyorlar. Sürüş, e, sürücü peklerini de biraz daha geri alarak, dışarı alarak aslında bu rahatsızlığı engellediklerinden bahsediyorlar. Bir de tabii motor bloğu ile ilgili bir güncelleme var. Hava giriş kanalları kısaltılmış, daha iyi hava alması sağlanmış. Bundan bahsetmişler. Daha iyi hava aldığı için de, daha kısa bir hava yolu olduğu için de daha performanslı olduğu söyleniyor. Tenere yedi yüzdeki yenilikler de böyle. Ne dersiniz? İyi olmuş mu? Güzel olmuş mu? Beklenen ihtiyaçlar mı? Talepleri karşılamış mı? Bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Arkada rally versiyonu var. Onları da göstereyim hızlıca. Hepsinde var yenileme. Bakın bu yine Tenere yedi yüz. Şu rally versiyonuna gelelim. Farklı bir renk. E, tam Yamaha'nın yarış mavisini kullanan bir renk. Tenere yedi yüz Rally. Farkındaysanız şey daha e, çamurluk var, gaga var bunda. Arka e, dizaynı daha farklı. Ama az önce bahsetmiş olduğum o far, gösterge, kontrol tuşları, motor hava yolları, debriyaj kapağı, peklerin konumu vesaire gibi şeyler iki bin yirmi beşte yenilenmiş, Euro beş Plus'a uyumlu hale gelmiş. Başka Tenere yedi yüz var mı baktım. O World Raid'ler bilmem neler bir sürü versiyonu var biliyorsunuz Tenere'lerin. Hepsini koymamışlar. Böyle bir, iki, üç, dört tane versiyonu var. Olanları size gösterdim. Gelin şimdi scooter tarafındaki yeniliğe. Efendim motosiklet tarafındaki bu yeniliklerden sonra şimdi sıra geldi Yamaha'daki scooter tarafındaki yeniliğe. Ben zannediyordum ki hem yüz yirmi beşlik N MAX hem de yüz elli beşlik N MAX yenilendi ama öyle değilmiş. Sadece yüz yirmi beşlik N MAX'ler yenilenmiş. Büyük ihtimalle iki bin yirmi altı yılında da yüz elli beşli yenilenecek. Zaten yenilik derken neyin yenilendiğini tanıyanlar, bilenler zaten tahmin etti. Bu ön tasarım tamamen değişmiş. Farklı bir tasarıma sahip olmuş. Böyle gündüz aydınlatmalar var. Böyle sert bakan, sinirli bakan gündüz aydınlatmalar. Bir de şu sinyaller eskiden şuralardaydı diye hatırlıyorum.
Yine farın içerisine entegre edilmiş ve güzel olmuş. Beğendim. Gerçekten güzel. Ama sadece ön tasarım, kafa tasarımı veya dizayn olarak değil, başka yenilikler de var. Önü yenilerken arkaya da müdahale edelim demişler ve arka stopu da şu şekilde yenilemişler. Yani stoplar da artık yeni, böyle led bir şekilde, kaliteli bir şekilde duruyor ama şu Yamaha logosunu çizdirmişler. Olsun, olabilir. Sıkıntı yok. Geliyoruz gösterge paneli tarafına. dört nokta iki inçlik yeni T F T ekran diyor. Garmin navigasyonlu diyor. Renkleri açık mı, şey mi, hani renkli mi, nasıl olduğunu bilemiyorum ama Garmin navigasyonlu falan olduğuna göre, turn by turn navigasyon sistemi olduğuna göre herhalde renklidir. Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Böyle bir özellik eklenmiş. Bir de efendim start stop özelliği var dediler. E, bakıyorum start stop var mı? Vallahi ha şu ya, ulan gözümün önündekini göremiyorum. Aha var, evet. Start stop özelliği var efendim. Bu da eklenmiş. Bunun haricinde diğer renkler falan güncellemeler var. Başka bir değişiklik ben göremiyorum. Ama tasarım olarak yepyeni bir N MAX yüz yirmi beş var artık. Ha evet, gösterge paneli burada görünüyor. Normalde görseli bu. Bu devir kadranı. İsterseniz menüye girip buradan menüden bu şekilde ayarlarını yapabiliyorsunuz. Geri nasıl çıkılıyor acaba? Geri çıkamadım. Yukarıda da bir tane küçük koymuşlar. Bu hız, e, işte odometre ve yakıt oranını gösteren bir gösterge paneli koymuşlar. Güzel olmuş bence. Bence güzel olmuş. Burada da efendim neler var? X-Max'ler var ama şu N Max'lerin diğer renklerini de göstereyim size. Buyurun efendim. Bir tane şöyle bir beyaz rengi var. Beyaz değil bu ya, gri. Evet evet, Nardo Grey'in bir tonu. Böyle bir rengi var. Buraya geliyorum. Heh, beyaz rengi burada. Tam beyaz renklisi. Şöyle göstereyim efendim. Merak edenler için. Şöyle de tam beyaz renkli bir versiyonu var burada. Efendim bir de X-Max'lerde oldu mu bir değişiklik diye soranlar için hayır, X-Max'lerde bir değişiklik yok. Hatta X-Max'lerin şu gösterge panelini göstereyim. N Max'e geçirildiğini bu sayede görmüş olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Yani var olan gösterge panelini geçirmişler N Max'lere. X-Max'lerde bir değişiklik yok. Yeni bir renk göremiyorum. Farklı bir şey göremiyorum. Zaten böyle de bir lansmanları yok. Ama e, beş yüz altmış ah, bölmeyeyim pardon. T-Max beş yüz altmışın yeniliği de şu iki bin yirmi beşte tabii ki Euro beş Plus'a uydurmuşlar ama bunun yanında santrifüjlü debriyaj sisteminin ayarlarının değiştirildiği söyleniyor. Yani bu debriyaj sistemi, varyatör sisteminin ayarları değiştirilmiş. Değiştirilince ne olmuş biliyor musun? Hızlanması artmış ve motor sesi değişmiş diyorlar. Tabii bunu bilemiyorum. Motor sesi değişti mi, hızlanması arttı mı? Zaten hızlı ve güzel bir motordu, güzel bir scooter'dı. Bunun arttığını söylüyorlar. Bir de viraj A B S'si, I M U kontrolleri eklenmiş. Bu sayede hani motosikletin yatış, yatış açısını, işte A B S ihtiyacını vesaire hepsini e, karşılayabilen hakikaten motosiklet gibi bir scooter haline getirilmiş. Şöyle gösterge tarafında göstereyim size. Devasa bir gösterge paneli var. Burada kontrol tuşları var. Burada mutluluk çubuğu olan joystick'i var. Ve burada el freni var.
Ya T-Max işin şey tarafı, biraz böyle egzotik bir tarafı. Scooter tarafında egzotik bir tarafı. Geçen bir komşuyla tanıştım bizim mahallede. Dedi ki abi ben dedi P C X kullanıyorum dedi. T-Max alacaktım da param yetmedi dedi. O yüzden P C X aldım dedi. Yani Yamaha markası bu T-Max'te, X-Max'te veya diğer R serisi, M T serisinde aslında bir isim yapmış durumda. Talep eden müşteriler aslında net olarak ihtiyaç karşılığı almıyor. Bildiği için, isim yaptığı için, marka yap olduğu için tercih ediyor diye düşünüyorum. Yoksa abi P C X alacak olan adam T-Max alacaktım da param yetmedi P C X aldım demesi gerçekten ilginç. Yani bu T-Max işin böyle şey tarafı. Ütopik bir taraf yani. Hani normal bir skuter olarak değerlendirmemek lazım. Şimdi efendim Yamaha'daki yenilikler böyle. Yamaha standı bu sene geçen seneden oldukça daha fazla kalabalık ve yenilikleri de oldukça fazla. Ee, umarım e, yeteri kadar gösterebilmişimdir size. Ee, göstermediğim var mı onu düşünüyorum hala ama e, inşallah yoktur göstermediğim. Like'a basmayı unutmayın. Bu bölümü böyle bitireyim. Şimdi hemen hızlıca başka bir standa geçeyim.